Merhabalar, toplu sözleşme süreciyle ilgili bir yayın daha gerçekleştireceğiz. Toplu sözleşme süreci boyunca hem toplu sözleşme sürecini takip edeceğiz hem de gerektiğinde burada değerlendirme yayınlarını yapmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki pazartesi günü de zaten memurun gündeminde yine detaylı bir değerlendirme yapacağız. Bugün daha çok eğitim ve bilim hizmetleri iş kolundaki toplu görüşme, toplu sözleşme, müzakere bu konuyla ilgili bir değerlendirme yapmak istedik. Genel olarak yani kamu çalışanlarının geneline ilişkin yapılan toplu sözleşme kısmını zaten bu zamana kadarki yapmış olduğumuz yayınlarda değerlendirdik. Bugün direkt eğitim hizmetleri iş kolunda yapılacak olan müzakere aslında nasıl olması gerekiyor? Şu an yetkili sendikanın vermiş olduğu talebe, teklife baktığımız zaman, açıklamış olduğu taleplere baktığımız zaman çok da bizim her zaman söylediğimiz şekilde talep değil, yine öğretmeni önceleyen, Milli Eğitim Bakanlığı'nı önceleyen bir taleple karşı karşıyayız. sekizinci toplu sözleşme yapılıyor. yedi dönemdir toplu sözleşme yapılmış. Daha öncesinde toplu görüşmeler vardı. Hem toplu görüşmelerde hem de toplu sözleşmelerde bu zamana kadar her zaman öğretmen ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nı önceleyen bir toplu sözleşme sürecini yaşadık. Sendikamızın çıkış noktası da aslında bu. Milli Eğitimi önceleyen değil, üniversiteleri önceleyen, üniversite idari personelini önceleyen bir toplu sözleşmenin de hayata geçmesi, toplu sözleşmelerde idari personele de hak alınabileceğinin ortaya konulması bizim kuruluşumuzdan beri söylediğimiz, son bir iki yılda da üzerine daha fazla çalışma yaptığımız konu. Ancak sekizinci dönem toplu sözleşmeye baktığımız zaman yine Milli Eğitim Bakanlığı ya da Milli Eğitim çalışanlarını önceleyen, öğretmeni ön sıralara koyan bir durumla karşı karşıya, karşı karşıyayız. Ha şu var, elbette ki öğretmenlerin de hakkı aranması gerekiyor. Bundan yana hiç kimsenin itirazı yok. Ancak şöyle bir durum var. Üniversite idari personelinin tayin sorunu yıllardır, yani otuz yılı aşkın süredir problem olarak karşımızda duruyor. İki toplu sözleşmede kararı alındı, doğru düzgün çalışma yapılmadı. Bir yönetmelik bile yayınlanmadı, bir sistem inşa edilmedi. O bir kenarda duruyor. iki bin on dört yılında Yükseköğretim Tazminatı ad-, tazminatı adı altında getirilen bir tazminat var. İdari personel bu noktada da dışta tutuldu. O zamanki yapılan toplu sözleşmelerde de, yapılan çalışmada da maalesef idari personel kısmında bir çalışma göremedik. Geliştirme ödeneği var. iki bin beş yılından beri üniversitelerde görece Gelişmemiş bölgelerde ya da personel temininde güçlük çekilen yerlerde kurulan üniversitelerde uygulanan bir tazminat. Onda da yine idari personel, yani yirmi yıl olmuş, yirmi yıldır idari personelin sorunu. Sınavsız atamalar ya da memurların, idari personelin kariyer hakkından yararlanması noktasında çok büyük problemler var. Yılların problemi bu, yani dünün bugünün değil, yılların problemi. Bununla ilgili de çalışma yapılması gerekiyor. Toplu sözleşmede ya da toplu sözleşme dışında bağımsız olarak da olsa çalışma yapılması gerekiyor. Bu da bir kenarda duruyor. Bu saydığımız sadece dört sorun. Diğer sorunlara hiç girmiyorum. Bu dört soruna baktığımız zaman aslında tüm toplu sözleşmelerde sürekli idari personel ilk sırada olsun diye bir iddiamız yok. Öyle bir düşüncemiz, talebimiz de yok. Ama sekiz toplu sözleşme yapılmışsa en az bir tanesinde üniversiteyi önceleyen toplu sözleşme olması gerekiyor. Eğitim iş kolu üzerinden gittiğimiz zaman idari personeli önceleyen bir toplu sözleşme talebi ile karşılaşmak istiyoruz. Sorun burada. Sorun sürekli bizi birinci sıraya koyun demiyoruz. Yılların mağduriyeti bir kenarda dururken Milli Eğitim Akademisi diye kurulan bir yıldır, daha bir yıl olmadı belki de bir yıldır faaliyette olan bir akademinin sorunlarını idari personelin sorunlarının önüne koyarsanız, yani ilk yirmi otuzlu sıralara koyup idari personeli yetmiş ve üstü sıralara koyduğun zaman, işte o zaman demek ki idari personel için gerçekten çalışma yapma gibi bir niyetin yok. Sadece göstermelik olarak idari personel bizim sendikamızdan çekilmesin, biz üniversitelerdeki gücü de kaybetmek istemiyoruz. Onun için geç yetmişinci sekseninci sıraya da olsa, bazı zaman ellili sıralara, kırklı sıralara, ama genel itibariyle yetmiş seksen ya da talep kaç maddeden oluşuyorsa son yirmiye, son yüzde yirmiye koyalım. Hem üniversitelerdeki gücümüzün de zayıflamamasını sağlayalım tarzı bir bakış açısıyla maalesef karşı karşıyayız. Eğitim iş kolu müzakere ön görüşmesi sanırım dört Ağustos. dört Ağustos'ta yapılacak ilk görüşme. İkinci görüşmede on bir Ağustos'ta, yani son olacak, müzakere yapmış edilecek. Ne yapılacağına karar verilecek aslında ya da uzlaşma sağlanacak. Belki sağlanmayacak, bilmiyoruz ama genel itibariyle iş kolu özelinde uzlaşma sağlanıyor. Uzlaşma sağlanmayan durum genele ilişkin hükümlerde oluyor. Genel itibariyle bu oluyor. Bu yıl nasıl olur bilmiyoruz ama şu an diyelim ki eğitim iş kolunda uzlaşma sağlandığını varsayalım. Nasıl sağlanacak? Muhtemelen önceledikleri üç dört tane sorunu çözüme kavuşturulması adına bir uzlaşma sağlanacak. Diğerlerini de şöyle bir güzel cümle kullanıyorlar genel itibariyle. Daha sonraki toplu sözleşmelerde çözüme kavuşturmak üzere diye sanki bu söylenen cümle sonrasında altı ay içerisinde sorun çözülecekmiş gibi bir izlenim uyandırarak uzlaştık diyorlar. Bu uzlaşmadan idari personelin bir karı oluyor mu? yedi toplu sözleşme de olmadı. sekizincide de muhtemelen olmayacak eğer bu bakış açısıyla gidilirse, bu düşüncelerle gidilirse ne çıkacak? Eğitim iş kolundaki müzakereden eğer bakış açısı değiştirilmezse ne çıkacak? Muhtemelen öğretmenlerin ek ders ücretlerinin seyyanen zam yapılmasından kaynaklı düşüş yaşandığı söylenip ilave artış yüzde yirmi olur, otuz olur, kırk olur. İlave bir artış e, çıkacak. Akademisyenlerle ilgili bir durum çıkma ihtimali var. Milli Eğitim Akademisi ile ilgili az önce bahsettiğimiz sorunların bir ya da iki tanesine çözüm üretme ya da işte bu konularla ilgili çalışma yapılması kararı çıkabilir. Bunlarla ilgili uzlaşma çıkabilir. Ne çıkmaz? Eğer bakış açısı değiştirilmezse idari personelin tayin sistemi, yani puana dayalı tayin sisteminin kurulması ile ilgili bir durum maalesef çıkmayacak gibi duruyor. Yükseköğretim tazminatının idari personele verilmesi yetmişinci sırada, yetmişinci sıradaki bir talebin çıkma ihtimali çok düşük. Sadece şunu söylüyoruz, bakış açılarını değiştirmezlerse. Biz bakış açılarını değiştirmeleri için bu yayını yapıyoruz, bu çalışmaları yapıyoruz. Hem sosyal medya üzerinden hem gerektiğinde alana çıkarak çalışmalarımızı onun için yapıyoruz. Niye? Çünkü bakış açısı yanlış olduğu için şu an idari personel kazanamadı bu zamana kadar ve bu zamandan sonra da kazanamayacak gibi duruyor. Biz bu gidişata dur demek için çalışmalarımızı biraz daha hızlandırarak devam ettiriyoruz. Sınavsız atamalar konusu zaten Eğitim Bir Sen'in, Türk Eğitim Sen'in ya da Milli Eğitim Merkezli herhangi bir sendikanın programında yok. Öyle bir sorunu sorun olarak da kabul etmiyorlar. Niye kabul etmiyorlar? Çünkü kendileri Milli Eğitim'de öğretmenlik yapmak istemeyen şube yöneticilerini üniversitelerde amir yapma peşindeler. Onun için sınavsız atamayla ilgili bir tasarrufları, bir düşünceleri, bu konuyla ilgili yapmış oldukları bir çalışma hala maalesef yok. Bakış açılarını değiştirdikleri zaman da muhtemelen sınavsız atamalarla ilgili hemen bir çalışma olmayacak. Ancak ilerleyen süreçte biz bu konuyla ilgili de özellikle fakülte enstitü yüksekokul sekreterlikleri, daire başkanlıkları, genel sekreter, genel sekreter yardımcılığı kadrolarının sınava tabi yapılmasıyla ilgili çalışmayı bugün olmaz yarın, yarın olmaz öbür gün muhakkak yaptıracağız. Bu kanunu düzenleme yapılmadan üniversitelerde kamu çalışanlarının, idari personelin kariyer hakkından yararlanması, çok mümkün görünmüyor. Rektörün iki dudağının arasında olan bir kural hiçbir zaman objektif bir şekilde kullanılmadı, kullanılmayacak. Subjektif kriterlere göre ya da rektör ben şunu şuraya atamak istiyorum deyip atamasıyla insanların kariyer hakkını kullanmasını engellemiş olacaklar. Onun için <coughs> sınavsız atamalar kısmını biz uzun zamandır dile getiriyoruz. Bu konuyla ilgili çalışmalar yaptık. Kanun tekliflerin verilmesini sağladık ve peşini de bırakmayacağız. Bu toplu sözleşmede masada konuşulmayacak gibi duruyor. Çünkü talepler arasında da yok bu durum. Geliştirme ödeneği var, yükseköğretim tazminatı var, tayin sorunu ile ilgili durum var. Ancak son sıralarda var. Bakış açılarını değiştirirlerse son sıralarda değil de örneğin dördünde, dört Ağustos Pazartesi günü yapılacak olan ön müzakere görüşmelerinde ilk sıralarda konuşulur. Biz bunun konuşulması için üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. Sonrasında da on birinde de müzakere kısmı olacak. Yani aslında bir ay sürecek toplu sözleşme diye böyle çok böyle janjanlı cümleler kurmaya çalışıyorlar. Ama aslında baktığımız zaman idari personel için ya da eğitim iş kolunda sorunlara çözüm üretmek için iki gün. Biri ön görüşme, hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz deyip dağılacaklar. İkincisinde de müzakere deyip birkaç tane daha önceden çalışmasını yaptıkları, bakanlıkla sürekli görüştükleri az önce bahsettiğimiz sorunları çözüme kavuşturma ya da işte bir mutabakat altına alacaklar. Sonra da toplu sözleşme diyecekler buna. Bu toplu sözleşme değil, kamu çalışanının hakkının aranmasını engellemektir. Başka bir açıklaması yok bunun. Bunu biz en başından beri söylüyoruz. Kamu çalışanlarının geneline ilişkin yapılan toplu sözleşmenin de kamu çalışanlarının hakkını, hukukunu korumadığını, geliştirmediğini söylüyoruz. Eğitim iş kolu ya da iş kolu özelinde yapılan çalışmalarında aslında <coughs> kamu çalışanlarının ya da o iş kolundaki memurların hakkını aramasını engelleyen bir yapısının olduğunu her zaman söylüyoruz ve bunu söylemeye toplu sözleşmelerin gerçekten kamu çalışanının hakkını, hukukunu koruyan bir şekilde gerçekleşecek seviyeye yükseltmek için biz üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik toplu sözleşmelerle ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Pazartesi günü biraz daha detaylı bir yayın yapacağız. Memurun gündemi yayınıyla denk geliyor, hem de dört Ağustos oluyor. Ön görüşme günü olduğu için biraz daha detaylı yayın yapacağız. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar diyerek iyi çalışmalar dileyelim.